Et kuyruğu. Uygun fiyatlı et satışı uygulamasına yoğun ilgi. Ankara Halk Ekmek Fabrikası'nın Ramazan ayı sonuna kadar yirmi beş ilçeyi gezerek Ankaralıları uygun fiyatlı etle buluşturacağı Başkent Mobil Market uygulamasının ilk durağı olan Sıhhiye'de vatandaşların ilgisi yoğun oldu. üç Ocak Cuma günü mesai sonuna kadar Abdi İpekçi Parkı'nda satışa devam edecek olan mobil marketin haftalık programı sosyal medya hesapları üzerinden takip edilebilecek. Ankara Büyükşehir Belediyesi, zorlu ekonomik koşullarda başkentlilerin yanında olmaya devam ediyor. Başkentlilerin hem sağlıklı hem de hijyenik koşullarda uygun fiyatlı gıdaya ulaşması amacıyla hizmet veren A B B Halk Ekmek Fabrikası, yeni uygulaması Başkent Mobil Market ile yeni bir uygulamayı hayata geçirdi. Vatandaşlardan yoğun ilgi. Uygulama kapsamında, özel olarak tasarlanarak Başkent Mobil Market'e dönüştürülen Ego Otobüsü, yirmi beş ilçeyi gezerek yüzde yüz yerli besi hayvanlardan temin edilen et, kıyma ve tavuk ürünlerini uygun fiyatlarla Ankaralılarla buluşturmaya başladı. Kıymanın kilosunun yüz otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş, kuşbaşının kilosunun yüz kırk dokuz Türk Lirası elli kuruş olduğu mobil markette tavuk ürünlerinin kilosu ise otuz Türk Lirası doksan beş kuruş ile altmış beş Türk Lirası doksan beş kuruş arasında değişiyor. Tüm vatandaşların faydalanabilmesi için kişi başı iki kilogram sınırlaması ile satışa sunulan ürünlere Ankaralılar yoğun ilgi gösteriyor. Her hafta farklı bir ilçeye gidecek olan mobil marketin ilk durağı ise Sıhhiye Abdi İpekçi Parkı oldu. Saat on nokta sıfır sıfırda satışın başladığı market, üç Şubat Cuma günü saat on yedi nokta sıfır sıfıra kadar Abdi İpekçi Parkı'nda olacak. Haftalık program sosyal medya hesaplarından takip edilebilecek. Ramazan ayı sonuna kadar devam edecek uygulamada, hafta içi on nokta sıfır sıfır ile on yedi nokta sıfır sıfır saatleri arasında yirmi beş ilçenin tamamında uygun fiyatlı kırmızı ve beyaz et satışı gerçekleştirilecek. Ankaralılar, Başkent Mobil Market'in haftalık satış programına sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilecek.
Ankara'ya Halk Ekmek olarak bir Şubat'tan Ramazan ayı sonuna kadar uygun fiyattan halkımıza et satışı gerçekleştireceğimizi duyurmuştuk. Bugün uygulamamızın ilk günü ve Sıhhiye'de bu uygulamamıza başladık. Sizin de gördüğünüz üzere e, halkımızdan büyük bir teveccüh ve ilgi var.
Çok teşekkür ederim Mansur Yavaş'a. Çok güzel. Piyasada şu eti iki yüze alamazsın. Burada alıyorsun. Çok güzel.
Çok memnun kaldım. Sayın Mansur Yavaş'ı başkanımızı tebrik ediyorum. Vatandaş ve insanlara Bu hizmeti yaptıklarından dolayı mutluyum.
Dört dörtlük yani. Örneğin merkezi bir yer burası. Ankara'nın çeşitli yerlerine dağılmasını isteriz yani bunu. Yani şu insanları görüyoruz bak, kuyrukları görüyoruz. Mansur Başkan yani gerçekten Ankara'nın dört dörtlük çalışan bir insan yani. Bu uygulama dört dörtlük diyorum yani. Çok güzel. Ne diyorum? Devamı gelsin.
Vatandaşlarımızın bizler için sunmuş olduğu bu güzel uygulamaya Sayın Başkan'a, Mansur Başkan'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Kıyma aldım, memnunuz yani. Daha da çok güvenilirliği için aldık. Kasaplardan alıyoruz fakat güvenemiyoruz neyin ne olduğunu. Ama bu güvenilir, taze. Hemen çekiyorlar, istediğimiz parça etten çekiyorlar. Onun için aldık. Hem hesaplı hem güvenilir. Mansur Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İnşallah bu tür şeyler herkese ulaşır. İnşallah. Mutluyuz yani, sağ olsun.
Bu çok güzel, fevkalade.
Demek ki ucuza satılabilir durumda olması herkes için iyi. Demek ki uyguna verilebiliyor.
İnşallah daha çoğaltır.
Ben bu uygulamayı çok iyi buluyorum. O yüzden geldim. Hiç et yemeyen vatandaşlar da var. elli lira, altmış lira az para değil. Gerçekten az para değil. Sağ olsun, Allah razı olsun başkandan. Bu uygulama sadece burada değil, Ankara'nın her yerinde olmasını isterim.
Vallahi bu şeyi, duyuruyu akşamleyin sosyal medyada duydum. Maaşımı aldım bankadan, Ulus'tan. Aşağı doğru indim. Mart'ın, Şubat'ın biri çok soğuk bir hava, karlı bir havada. Vatan, vatandaşları kuyrukları görüyorsunuz. Çok güzel bir olay. Bu soğukta vatandaş burada. Bir kilo, iki kilo et almak için buraya gelmiş. Başka bir şey yok. Ya bu ete bile, eti bile alamıyor vatandaş. Başkentte, burası, Güneydoğu, Doğu falan değil, başkentte. Yani güzel bir şey bu olay. Bu işin e, destekliyoruz vatandaş olarak. İsteriz herkesin evine et gitsin. Ama ne yazık ki herkesin evine et gitmiyor. Hayat çok pahalı. Yoksa benim ne işim var bu saatte? Sabahın erken saatine geleyim de Sıhhiye'de sıraya gireyim, et almaya kalkayım. Yok.
Ben emekliyim, buradayım. Et almak için sabahın erkende televizyonda izlerken buraya geldim. Hatta düştüm orada otobüste. Bak Bütün şeylerim kırılıyordu bir tarafım. Yani iki kilo ete bizi ma- mahkum ettiler bu sıraya. Et desteği çok güzel. Beğeniyoruz. Mansur Yavaş Allah razı olsun. Böyle adaletli, vicdanlı insanlar bize yönetmesini istiyoruz biz. Tarafsız, bak kamer tarafsız.
Çok iyi bir şey. Halk işte görüyorsunuz. Halk kuyrukta, bu, bu soğukta bu halk buraya sıraya giriyorsa bir sebebi var. Niye? İnsanların gelir düzeyinin düşük olduğu için. Emekli bu ülkede emekli misin? Yaşama. Bu herkesin bir, bir şahsi olarak düşünmüyorum. Bur- buraya gelen insanların hepsinin bütçesine faydası olacak yani. Bu şahsileştirmek doğru değil.
Mansur Başkan'a çok teşekkür ediyorum böyle bir imkan verdiği için. Emekliler ne yapsın, mecbur bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ya şimdi bir evine insan et alamıyor örneğin. Yani şimdi bir tencere kaynayacak icabında. Yani güzel bir şey bu uygulaması Mansur Yavaş'ın, yani çok iyi bir şey yani.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hizmet. Kendinden Allah razı olsun. Ankara'ya da gelmiş en iyi belediye başkanı. Bu hizmetten dolayı teşekkür ederim ya.